Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kısadan Hisse Kısa Film Yarışması'nın 6. sezonunun ödül törenindeydik. Tören hakkında, gece hakkında, ödüller hakkında neler söylemek istersiniz?
Kısa filmcilere dair yapılan tüm destekler beni çok sevindiriyor, çok mutlu ediyor ve içerisinde olmaktan da çok mutluluk duyuyorum. Çünkü ben de aynı yollardan geçerek geldim ve zor bir süreç biliyorum. Hem kısa filmci olmak zor, hem sektöre kendini kabul ettirmek zor, filmlerini gösterebilmek zor. Bu ortamların sağlanıyor olması gerçekten sadece bir takdir değil, aynı zamanda omza dokunan bir el gibi, hadi birlikte yürüyebiliriz, bu da sana bir şevk olsun denilen bir şey gibi. Dolayısıyla bunu çok fazla önemsiyorum. Bu açıdan da Kısadan Hisse film günlerinde son derece önemsiyorum.
Festivalde jüri olarak görevliydiniz. Süreç nasıldı? Bu konu hakkında da biraz bahsedebilir misiniz?
Çok yoğun filmler gelmiş, başvuru gelmiş gördüğümüz kadarıyla. Ön jüri bayağı zorlanmış ve bize de düşen kısmı, ana jüriye düşen kısmında da artık elenmiş ve en iyi filmler kaldığı için gerçekten kıran kırana bir mücadeleyle ana jüriyle kime ve nasıl versek kısmı. Bu yüzden de biraz ödülleri de artırmak zorunda da kaldık. Güzel de oldu. Sanatın tabii tek bir doğrusu yok, tek bir güzeli yok. Kişiye göre değişen bir şey bir yandan da. Dolayısıyla hepimiz içimize dokunan filmler arasından hem adil olmaya çalışarak hem de doğru beğenileri ortaya koymaya çalışarak bir sonuç ortaya koymaya çalıştık.
Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz, ilginiz, alakanız için. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm ekibe de ve festivalin arkasında duran herkese de çok teşekkürler. Festival festival diyoruz bu arada. Bu bir dua niyetine de geçsin sürekli yarışmaya. Herkes aynı şeyi söyledi. Umuyorum dua olsun.
Çok teşekkür ediyorum dilekleriniz için efendim. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.